Sıradaki sorumuza bakalım. Bir kenarın uzunluğu 10 metre olan kare şeklinde bahçenin sadece köşelerinde birer sulama sistemi vardır. Şöyle bir ufaktan çizelim. Şöyle 10 metre olsun. 10'ar metre çizmiş olduk. Köşelerinde birer sulama sistemleri. Şöyle koyalım sulama sistemlerini. Her sulama sistemi bulunduğu köşe uzaklığı en fazla 4 metre olan kısma kadar sulama yapıyor. Ne demek bu? Aslında bir çember çiziyor. Şu 4'er metre olsun şuralar. Mesela şöyle her biri şöyle bir çember çiziyor. Karşılıklı olan sadece bir köşegen bakacağım için bir de şuradan çizelim. Şöyle ne yapıyor? 4'er metrelik. Şöyle 4'er metrelik bir şey çiziyormuş. Daha sonra diyor ki bu bahçenin sulama yapılmayan kısmında tabanı kare şeklinde olan bir çardak bulunmaktadır. Ve bu çardağın taban alanı köşegeni ile bahçenin köşegeni çakışıyor. Şimdi bahçenin köşegeni burada. Karenin de köşegeni burada olması gerekiyor. Bunun üzerinde köşegeni bunun üzerinde denk gelecek şekilde. Sonra diyor ki bana taban köşegenin uzunluğu metre cinsinden doğal sayı olan bu çardağın taban alanı en fazla kaç metre karedir? Demek ki tam da burada olacak şekilde ne oluyormuş? Şöyle bir kare oluşuyor. Şöyle tam da köşegeni orada olacak şekilde bir kare oluşuyor. Bunun alanı soruyor. Şu A ise A kareyi bana sormuş. Burada aslında eski demek ki 2018'de bu soruyu çözerken bizim biraz hipotenüsü de bilmemiz gerekiyormuş. Şimdi bunun şurası 10, burası 10 sa şuranın 90 olduğunu düşünürsek şu uzunluğu bulabilmek için ne yapıyoruz? İki tane kenarı mesela şöyle düşünün. A kare artı B kare eşittir C kareyi kullanıyoruz. Yani şu kenarların kareleri toplamının bunun kenarına karesine eşit olması gerekiyor. Şuraya C dersek. O zaman şu 10'un karesinden burası 100. Artı burada 100 yapıyor. Eşittir. Demek ki C kare 200'e eşit. Eşittir C kare. C'yi bulmak için kökünü aldık. Kök 200. Tamamı kök 200 ise ne olması lazım? Şuranın da 8, 4'e 4 olduğu için benim 8'i çıkarmam gerekiyor. Kök 200 eksi 8. Eksi 8 gibi bir sayı olması lazım. Bir de ne olacak tabii ki? Elimizdeki değerin bir doğal sayı eşit olması lazım. O zaman şunu ifadenin de bir doğal sayı olması gerekiyor. En büyüğünü aradığım için buna en yakın olanına bakacağım. Bakıyorum. 200 hangi sayılar arasında? 14 ile 15 arasında. Çünkü 14 kök 196'dır. 15 de kök 225'tir. O zaman ben bir küçüğünü aradığım için 15'e gidemem. 14 sayıyorum. 14 eksi 8.
Eşittir. Köşegenimiz demek ki uzunluğu 6. Bakın şu köşegenimizin uzunluğu 6. Peki bu köşegen ne demekti? Kareler toplamı 10'a eşitti. Yani a kare artı b kare şunun karesine eşit. A kare iki tarafı da a kare olduğu için artı a kare kenarlar kaça eşitmiş? 6'nın karesine. Demek ki bir tanesini a kare eşittir 18 yaptı. Zaten ben ne istiyorum? Karenin alanı nedir? A çarpı A'dır. Cevabımız o yüzden ne olmuş oldu? Adana şıkkı olmuş.